Evet arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kuzenimin yaptığı evi göstereceğim arkadaşlar. Efsane bir ev arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Nasıl başlatılacağını ben soracağım, o söyleyecek. Nasıl başlatılıyor Ali?
Evet. Şuradan hemen pilini takıyoruz.
Evet.
Yani motoru dönüyor da şimdi pilini takıyoruz. Şimdi ışığı yandı.
Buradan da pervane çalışıyoruz.
Şimdi ışığı yandı. Pervaneyi çalıştırdık.
Buranın içerisine bir şey koyabilirsiniz arkadaşlar böyle.
Size sizin nasıl yapımını anlatayım. Ben karton aldım. Bir 70 civarı bir malzeme parası verdim. Düğmesi falan var. Bunun kutunun içinde işte pilleri falan var. Kablosu var. Buna kablo gidiyor. Bu motor. Bunun içinde led var. Mavi led. Kapısı var. Beğendiniz mi bilmem ama güzel bir şey bence. Size de öneririm arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir sözünü kestiğimiz için özür dilerim Ali. Arkadaşlar bu kanalıma abone olup ve videoma da like atmayı unutmayın. Bu videoya 1000 like gelirse bundan başka da karton evler yapacağız arkadaşlar. Şimdi videoya devam edelim. Evet. Evet Ali. Daha ne yapabiliriz bu karton kutuyu? Daha nasıl yapılır bu?
Evet, ben ilk başlarken altını yaptım. Altını döşedim böyle. Altını yaptım. Farklı farklı şöyle kenarlarını yaptım. Alt tezgahını yaptım yani. Ondan sonra evi oluşturmaya başladım. Kenarlarını falan çizdim evin. Ondan sonra da kartonunu koydum.
Galatasaray değil mi bu?
Ondan sonra evet.
Galatasaray şeyi de yapmış buraya.
Şuradan içeri led döşedim. Ondan sonra çatısını döşedim. Ondan sonra ışığını karşıda hemen şuraya koydum.
Işığı nereye koydun? Işığını. Tavana mı aslında gerçek ev gibi?
Evet. LED'i ile motoru çalıştırmak için iki şey lazım.
İki pil.
Piller ayrı ayrı devreyi bir tane motor çalıştırıyor.
Evet.
Bir motor. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Bir daha.